Selam canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rasyonel sayılarla işlemler konusunu tek derste bitireceğiz. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve çok adımlı işlemlerle ilgili örnek soru çözümlerimiz olacak. Hazırsanız hemen toplamayla başlayalım. Arkadaşlar eğer paydalar eşitse kafamız rahat. Ne yapıyoruz? Payları topluyoruz, paydaya dokunmuyoruz, aynen kalıyor. Hemen birinci örneğe baktınız. 11 bölü 17 artı 4 bölü 17. Payda 17, payda 17. O zaman kafayı yorma. Ne olacak? Payda yine 17 olacak. Pay kısmına bakıyorsun 11'e 4. Bunları topla, pay kısmına yaz. 11, 4 daha 15. O zaman sonucumuz 15 bölü 17 olacaktır. İkinci örneğe baktınız. Artı 21 bölü 5 artı eksi 6 bölü 5. Aynı şekilde 5'e 5 paydalar eşit. O zaman paydamız 5 diyoruz. Pay kısmında kim var? Artı 21 ve eksi 6 var. Öndeki işareti payın işareti gibi düşünebilirsiniz. Artık ne yapacağım? Artı 21 ile eksi 6'yı kendi arasında toplayacağım. Bunun sonucunu pay kısmına yazacağım. Toplayalım. Artı 21 eksi 6 daha artı 15 olacaktır. Değerli arkadaşlar bundan sonrası artık tam sayılarla işlemlere giriyor. Eğer eksiğiniz varsa muhakkak tamamlıyorsunuz. Aksi takdirde bu konuda birazcık zorlanabilirsiniz. Bakın 6 tane eksi 6 tane artıyı götürdü. Geriye 15 tane artı kaldı. Evet, sonucumuz artı 15. Bunu da aldık, pay kısmına yazdık. Demek ki cevabımız artı 15 bölü 5 olacakmış. Peki bunu böyle bırakacak mıyız? Hayır. Sadeleştirme varsa hemen yapıyoruz. 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 1. O zaman cevap ne oldu? Artı 3 oldu. Gayet basit. Alttaki örneğe baktık. Eksi 8 bölü 19 artı eksi 3 bölü 19. Aynı şekilde 19'a 19. Paydalar eşit. Doğrudan paydayı 19 olarak yazdın. Hemen paya baktın. Eksi 8 var, eksi 3 var. Ne yapacaksın? Bunları kendi arasında toplayacaksın. Haydi toplayalım. Eksi 8'i yazdın, eksi 3'ü yazdın. Bunları topluyorsun. İşaretler aynı. O zaman sonuç eksi oldu. 8, 3 daha 11. Cevabımız eksi 11 bölü 19 olacak. İşaretler önemli. Bunları kaçırmazsak sonucu doğru bir şekilde bulmuş oluruz. Geçiyoruz çıkarmaya. Yine aynı şekilde paydalar eşitse bu sefer ne yapıyoruz? Payları çıkarıyoruz. Paydaya dokunmuyoruz. Aynen kalıyor. Birinci örneğe baktınız. 18 bölü 35 eksi 8 bölü 35. Paydalar 35'e 35. Hemen çizgiyi çek. Payda kısmına 35'i yaz. Pay kısmında kimler var? 18 ve 8 var. Bunları çıkar, pay kısmına yaz. 18'den 8 çıktı, 10 kaldı. Cevabımız 10 bölü 35 olacaktır. Hocam böyle bırakalım mı? Hayır, bırakmayın. Çünkü burada sadeleştirme var. 5'e böldük 2, 5'e böldük 7. Cevabımız ne olacak? 2 bölü 7 olacak.
Yandaki örneğe bakalım. Yine paydaların eşit olduğunu görüyorsun. 11'e 11. O zaman doğrudan paydaya 11'i yaz. Pay kısmında artı 23 ve eksi 3 var. Bunları ne yapıyoruz? Kendi arasında çıkartıyoruz. Yazalım. Artı 23 eksi eksi 3. Değerli arkadaşlar, ardı ardına iki tane eksi gördüğümüzde ne yapıyorduk? Bunları düzeltip artı yapıyorduk. Yani öncelikle çıkarma işlemini toplama işlemine dönüştürecektik. Peki artı 23 artı 3 toplarsak ne olur? Artı 26 olur. Al bunu pay kısmına yaz. Sonuç ne oldu? Artı 26 bölü 11 oldu. Alttaki örneğe bakın. Eksi 13 bölü 14 eksi eksi 4 bölü 14. Hocam paydalar eşit. Evet, 14'e 14. Hemen payda kısmına 14'ü patlat. Pay kısmına bak. Eksi 13 eksi 4. Ne yapıyoruz? Bunları kendi arasında çıkarıyoruz. Yazalım şöyle. Eksi 13 ve eksi 4. Ne yapacağız? Çıkarma işlemi yapacağız. Yine ardı ardına iki tane eksi gördün. Hemen bunları artıya dönüştür. Eksi 13 artı 4. Toplarsak ne olur? 4 tane artı 4 tane eksi götürür. Geriye 9 tane eksi kalır. Bu eksi arkadaşlar hemen ön kısmına yazılacak. Pay kısmına ise 9 yazacaksın. Olay bitecek. Cevabımız eksi 9 bölü 14 olacak. Evet, bunlar gayet kolay. Paydalar eşitse ne yapıyoruz? Payları topluyoruz veya çıkarıyoruz. Paydaya dokunmuyoruz. Bu aynen kalıyor. Peki paydalar eşit değilse ne yapacağız? Her zaman eşit verilmez. Bu durumda öncelikle paydaları eşitleyeceğiz. Çözüme böyle başlayacağız. Örneklere bakalım. Eksi 10 bölü 3 artı eksi 4 bölü 8. İsterseniz 4 ve 8'i sadeleştirebilirsiniz. İsterseniz de bunu sona bırakabilirsiniz. Payda kısmında 3 ve 8 var. 24'te buluşuyorlar. O zaman bunu 8 ile bunu da 3 ile genişletelim. Olay bitsin. Baktık şöyle başta eksi var. Onu bir yazdık. 8 kere 10 80 bölü 8 kere 3 24. Parantezi kapa, artı yaz, eksiği unutma. 3 kere 4 12 bölü 3 kere 8 24. Artık paydalar eşit, bakın 24. Doğrudan payda kısmına 24'ü yazdık. Pay kısmında eksi 80 ve eksi 12 var. Bunları da kendi arasında toplayacağız. Eksi 80 artı eksi 12 diyorum. İşaretler aynı. Sonuç negatif. 80 12 daha. Demek ki burası da eksi 92'ymiş. Cevabımız eksi 92 bölü 24 olacakmış. Sadeleşiyor mu? Sadeleşiyor. 4'e böldüm 23 geldi. 4'e böldüm 6 geldi. Cevap ne olacak? Eksi 23 bölü 6 olacak. Alttaki örneğe bakalım. Artı 6 bölü 4 artı eksi 5 bölü 7. Payda kısmında 4 ve 7 var. Hemen bunu 7 ile bunu da 4 ile genişletebiliriz. Veya isterseniz bunu 3 bölü 2 olarak da görebilirsiniz. Uzatmayalım. Hemen artı yazdım. 7 kere 6 42 bölü 7 kere 4 28. Parantezi kapa, artı yaz, eksi unutma. 4 kere 5 20 bölü 4 kere 7 28. Baktınız paydalar 28. Doğrudan 28 olarak yaz.
Pay kısmında kim var? Artı 42, eksi 20 var. Ne yapacağız? Bunları kendi arasında toplayacağız. Hemen toplayalım. Artı 42 artı eksi 20 diyorum. 20 tane eksi 20 tane artıyı götürdü. Bunun sonucu artı 22 oldu. O zaman sonucumuz 22 bölü 28 olur. Sadeleşiyor. 2'ye böl 11, 2'ye böl 14. Demek ki cevabımız 11 bölü 14'müş. Gördüğünüz gibi gayet basit. İsterseniz örneklerimizi biraz daha artıralım. İşlem kabiliyetiniz iyice gelişsin. Ne yapıyorduk? Paydalar eşit değilse öncelikle paydaları eşitliyorduk. Baktık örneğimize, payda kısmında 11 var, diğerinde 33 var. O zaman bunu 3 ile genişletirsem olay biter. Hemen artı yazdım. 3 kere 20 60, pay kısmına yazdım. 3 kere 11 33, bunu da payda kısmına yazdım. Parantezi kapadım. Arada eksi var. Eksi yazdık. Devamında artıyı gördük. Aynı şekilde 22 bölü 33'ü yazdık. Bakın artık payda kısımları eşit. 33'e 33. O zaman hiç kendini yorma. Doğrudan payda kısmındaki 33'ü al ve yine payda kısmına aynı şekilde yaz. Pay kısmında kimi görüyorsun? Artı 60 var. Artı 22 var. Bunları ne yapacağız? Kendi aralarında çıkaracağız. Pay kısmına yazacağız. Hadi yapalım. Hemen üst kısma yazmak istiyorum. Artı 60 eksi artı 22. Arkadaşlar tam sayılarla çıkarma yapmak için ne yapıyorduk? Bu işlemi öncelikle toplamaya çeviriyorduk. Yani eksiden sonra artı geldiğinde bunların yerini değiştirebilirdik. Hemen düzenleyelim. Artı 60, önce artıyı sonra eksiyi yazdım. 22 getirdim. Olay bitti. Artı 60 eksi 22. Ne olacak? 22 tane eksi 22 tane artıyı götürecek. Geriye 38 tane artı kalacak. Veya dersin ki hocam zaten her ikisi de artı, o zaman doğrudan çıkarabilirsiniz. Yine sonucu artı 38 olarak bulmuş olursunuz. Cevabımız artı 38 bölü 33 olacaktır. Alttaki örnekle devam ediyoruz. Artı 12 bölü 3 eksi eksi 12 bölü 5. Paydaya baktın 3'e 5. O zaman bunu 5 ile bunu da 3 ile genişletirsek paydalar 15'te eşitlenmiş olur. Artı yazdık. 5 kere 12 60 bölü 5 kere 3 15. Parantezi kapa, eksi yaz, diğer eksi yaz. 3 kere 12 36 bölü 3 kere 5 15. Tamam, artık paydalar eşit. Bakın 15'e 15. Doğrudan payda kısmına 15'i yazıyorsun. Pay kısmında ne yapıyorsun? İşlemi yapıyorsun. Bunun sonucunu alıp pay kısmına getiriyorsun. Kimi gördünüz burada? Artı 60 var, eksi 36 var. Bunları kendi arasında çıkaracağız arkadaşlar. Bunu da 6 yapalım isterseniz. Şöyle yazalım. Artı 60 eksi eksi 36.
Ardı ardına iki tane eksi gördüğümüzde bunları artıya çevirebiliriz demiştik. O zaman 60, 36 daha 96 olacaktır. Yani cevabımız artı 96 bölü 15'tir. Sadeleştirme var mı? Evet var. 3'e böldük 32, 3'e böldük 5. O zaman sonucumuz 32 bölü 5 diyebiliriz. Gayet basit. Toplama ve çıkarmada olay bu kadar. Umarım kapmışsınızdır. Geçiyoruz notlarımıza. Artık bundan sonra da çarpmayla devam edeceğiz. Değerli gençler, bir rasyonel sayının toplama işlemine göre tersini bulmak için şunu yapıyoruz. İşareti ters çeviriyoruz. Olay bitiyor. Örneklere bakalım. Artı 5 bölü 9'un toplamaya göre tersi sorulmuş. İşaretimize baktık. Artı. O zaman ne yapacağız? Sadece bunu ters çevireceğiz. Yani artıysa eksi, eksi ise artı yapacağız. O zaman cevabımız eksi 5 bölü 9 olacak. Eksi 3 bölü 8'in toplamaya göre tersi. İşarete baktınız eksi. Hemen ters çevir. Eksiyi artı yap. Cevap ne oldu? Artı 3 bölü 8 oldu. Yani toplamaya göre tersini bulmak için işaret artıysa eksi yapıyoruz. Eksi ise artı yapıyoruz. Gayet basit. Diğer notumuza baktık. Rasyonel sayılarda toplama işleminin etkisiz elemanı daima sıfırdır. Yani bir rasyonel sayıyı sıfırla toplarsak sonuç ne olacaktır? Bu sayının kendisine eşit olacaktır. Artı 7 bölü 3 artı 0. Nedir cevabımız? Artı 7 bölü 3'tür. Veya eksi 2 bölü 5 artı 0. Nedir sonuç? Yine eksi 2 bölü 5'tir. Gördüğünüz gibi 0 sayısı toplama işlemine etki etmiyor. Sonuç ne oluyor? Buradaki rasyonel sayının kendisi oluyor. Gayet basit. Geçiyoruz çarpma işlemine. Arkadaşlar rasyonel sayılarla çarpma yapmak da yine gayet kolay, çok basit bir mantığı var. Bakın şunu yapacağız. Payları kendi arasına çarpacağız. Sonucu paya yazacağız. Paydaları kendi arasına çarpıp ne yapıyoruz? Sonucu payda yazıyoruz. Gayet basit. Hemen örnekler üzerinde çok daha rahat bir şekilde kavramanızı sağlayalım. 6 bölü 11 çarpı 4 bölü 5. Pay kısmında kim var? 6 ve 4 var. Payda kısmında kim var? 11'e 5 var. O zaman şunu yapacaksın. Çizgiyi çektin. Pay kısmında 6 ve 4 var. Bunları çarp, sonucu pay kısmına yaz. Payda kısmında 11 ve 5 var. Bunları çarp, payda kısmına yaz. Ne olacak sonucumuz? 6 kere 4 24, yani pay kısmında 24 var. Bölü payda kısmında 11 kere 5 55. Sonucumuz 24 bölü 55 olacaktır. İkinci örneğe baktık. Artı 12 bölü 7 çarpı artı 5 bölü 8. Öncelikle işaretlere odaklanıyoruz. İşaretlerimiz artıya artı. O zaman sonuç ne olacak? Tabii ki artı olacak. Artı ile artının çarpımı daima artıdır. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Eksi ile eksiyi çarptığımızda sonuç artı olacaktır. Bunları zaten konuşmuştuk.
Evet, artı ile artıyı çarptık, sonuç artı dedik. O zaman devam ediyoruz. Pay kısmında 12 ve 5 var. 12 kere 5 60. Bunu aldın, pay kısmına yazdın. Payda kısmında 7 ve 8 var. 7 kere 8 56. Böyle bırakır mıyız? Bırakmayız. Sadeleştirme var. 4'e böldüm 15, 4'e böldüm 14. Sonucumuz artı 15 bölü 14 olacaktır. Eksi 16 bölü 18 çarpı eksi 24 bölü 20. İsterseniz sonucu bulun, ardından sadeleştirin. İsterseniz de sonuca geçmeden hemen sadeleştirme yapın. Cevabı o şekilde devam edin. Bakın çarpma işlemi yaparken şunu asla unutmuyorsunuz. Alt alta veya çaprazlama sadeleştirme yapmak mümkün. Lütfen bunu kullanın. 24 ve 20. 4'e böldüm 6, 4'e böldüm 5. Güzel. Bakın çaprazlama 18 ve 6. 6'yı 6'ya böldüm 1, 18'i 6'ya böldüm 3. Harika. Artık ne kaldı? Bakın pay kısmında 16'ya 1 kaldı. Payda kısmında ise 3'e 5 kaldı. Ne yapacağız? Hemen işareti belirleyeceğiz. Eksiye eksi. Eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artı. O zaman sonuç artı olacak. Pay kısmında 1 ve 16 var. 16 kere 1 16. Bunu pay kısmına yazdın. 3 kere 5 15. Bu da bizim paydamız oldu. Yani sonucumuz artı 16 bölü 15 olacaktır. Son örneğe baktık. Artı 3 bölü 25 çarpı eksi 5 bölü 21. İşaretler artıya eksi. Artı ile eksinin çarpımı demek ki sonucumuz negatif. Bunu bir yazdık. Tamam. Sadeleştirme var mı? Şöyle baktık. Evet var. Çaprazlama 5'i 5'e böl 1, 25'i 5'e böl 5, 3'ü 3'e böl 1, 21'i 3'e böl 7. Artık pay kısmında 1'e 1 kaldı. Payda kısmında ise 5'e 7 kaldı. 1 kere 1 1, bu bizim payımız. 5 kere 7 35, bu da bizim paydamız. Yani cevabımız eksi 1 bölü 35 olacaktır. Evet, şimdi de rasyonel sayılarla çarpma ile alakalı bazı notlarımız var. Odaklanmanızı istiyorum. Bir rasyonel sayının çarpmaya göre tersini bulmak için şunu yapacağız. Sayının işaretine dokunmayacağız. Sadece ve sadece pay ile paydanın yerini değiştireceğiz. Örneklere baktınız. Artı 14 bölü 15'in çarpmaya göre tersi sorulmuş. İşaret artı. Buna dokunma. Artı olarak yaz. 15 yukarıya, 14 alta. Cevap ne oldu? Artı 15 bölü 14 oldu. Veya eksi 7 bölü 11'in çarpmaya göre tersi. İşaret eksi. Buna dokunma. Eksi olarak yaz. 11 üste 7 alta, olay bitti. Arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum. Bir rasyonel sayının çarpmaya göre tersiyle çarpımının sonucu daima 1'e eşittir. Bakın mesela sayı artı 14 bölü 15 olsun. Bunun çarpmaya göre tersi neydi? 15 bölü 14'tü. Biz bunları çarparsak ne olur? Bakın 15'ler gider, 14'ler gider. Sonuç 1 olur. Bu da aklınızda bulunsun. Güzel bir bilgi. Geçiyoruz ikinci notumuza.
Rasyonel sayılarda çarpma işleminin yutan elemanı sıfırdır. Yani bir rasyonel sayıyı sıfırla çarparsak ne olacaktır sonuç? Sıfıra eşit olacaktır. 1 bölü 4'ü sıfırla çarptığımızda sonuç 0 olur. Veya eksi 2 bölü 3'ü sıfırla çarparsak yine sonuç sıfıra eşit olacaktır. Gayet basit. Gelsin bölme işlemi. Sevgili gençler, bölme işleminin aslında çok da bir esprisi yok. Yapacağımız olay ne? İşlemi öncelikle çarpmaya çevirmek. Yani bölmeyi ne yapıyoruz? Çarpmaya çeviriyoruz. Sonuca o şekilde ulaşıyoruz. Peki nasıl bir yol izleyeceğiz? Öncelikle birinci rasyonel sayıyı aynen yazacağız. İkinci rasyonel sayıyı ters çevireceğiz. Bu sayıları çarptığımızda sonuca ulaşmış olacağız. Hemen örnekler üzerinde nasıl yapacağımızı konuşalım. Bir kere birinci rasyonel sayı bu. 3 bölü 9. Bunu aynen yaz. İkincisi 12 bölü 5. Ne yapıyoruz? Bunu ters çevirip bu ikisini çarpıyoruz. Yani 5 yukarı 12 alta. Bakın ne oldu? Ters çevirdiğimizde 5 bölü 12 oldu. Artık bunları çarpacağız. Olay bitecek. Sadeleştirme var. 3'ü 3'e böldük 1, 9'u 3'e böldük 3. Başka var mı? Yok. 1 kere 5 5. Bunu pay kısmına yazdın. Bölü 3 kere 12 36. Cevabımız 5 bölü 36 olacaktır. İkincisine baktık. Artı 13 bölü 7 bölü artı 2 bölü 3. Bakın birinciyi aynen yazıyorum. Artı 13 bölü 7. İkinciyi ters çeviriyorum. İşarete dokunmayacaksın. Artı olarak yazdın. 3 yukarı 2 alta. Artık bunları ne yapacağız? Çarpacağız. Tekrar ediyoruz. Birinciyi aynen yazın. İkinciyi ters çevirin ve bunları arkadaşlar çarpın. Evet, çarpma yaparken de payları kendi arasında, paydaları kendi arasında çarpacaksınız. 13 kere 3 39. Bunu pay kısmına yazdın. 7 kere 2 14. Bunu da payda kısmına yazdın. Sonuca ulaştın. Cevabımız 39 bölü 14'müş. Hemen alttaki örneğe bakalım. Eksi 12 bölü 20 bölü eksi 8 bölü 16. Birinciyi aynen yaz. Eksi 12 bölü 20. İkinciyi ters çeviriyorsun. Eksiyi yazdın. 16 yukarı 8 alta. Artık bunları ne yapıyorsun? Çarpıyorsun. Sadeleştirme var mı? Evet var. Bakın 16'yı 8'e böl 2, 8'i 8'e böl 1. Şunu 4'e böldüm 3 geldi. Şunu 4'e böldüm 5 geldi. Düzenleyelim isterseniz. Bu kısımda eksi 3 bölü 5 var. Devamında çarpıyı gördünüz. Burası da eksi 2 olacaktır. İşaretlere baktığımızda eksiye eksi. Güzel. O zaman sonuç ne olacak? Eksi ile eksinin çarpımı sonuç artı olacak. Altta 1 var gibi düşünün. 3 kere 2 6. Bunu pay kısmına yaz. Payda kısmına 5 kere 1 5 yaz. Olay bitsin. Cevap artı 6 bölü 5 olacakmış. Son örneğe geçiyorum. Hemen birincisini aynen yazalım. Artı 22 bölü 10. İkinciyi ters çevirip çarpacağız. Çarpı diyorum. Eksi aynen yazdım. 15 yukarı 11 alta. Olay bitti. İşaretler artıya eksi.
Artı ile eksinin çarpımı sonuç negatif. Bunu bir yazdık. Sadeleştirme var mı? Var. Çaprazlamayı görüyorsunuz. 11'i 11'e böldüm 1, 22'yi 11'e böldüm 2, 15'i 5'e böldüm 3, 10'u 5'e böldüm 2. 2 çarpı 3 6. Bunu pay kısmına yaz. 2 çarpı 1 2. Bunu payda yaz. Bakın sonuç eksi 6 bölü 2. Bu da arkadaşlar eksi 3'e eşit olacaktır. İzleyeceğimiz yol bu kadar basit. Şimdi de bölme ile alakalı önemli notlarımız var. Bunlara geçelim. Bir rasyonel sayının 0 hariç, 0 düşünmeyin, 0'a bölümü tanımsızdır. Bir rasyonel sayıyı 0'a böldüğümüzde ne oluyormuş sonuç? Tanımsız oluyormuş. Fakat bu rasyonel sayı 0 olmayacak. Mesela 6 bölü 7'nin 0'a bölümü nedir gençler? Tabii ki tanımsızdır. Veya eksi 4 bölü 19'un 0'a bölümü yine tanımsızdır. Bunları unutmayacağız. 0 dışında bir rasyonel sayıyı 0'a böldüğümüzde sonuç ne çıkıyormuş? Tanımsız çıkıyormuş. Peki bu sefer tam tersini düşünelim. Yani 0'ı alalım, 0 dışındaki bir rasyonel sayıya bölelim. Ne olacaktır? Bunun sonucu 0'a eşit olacaktır. 0 bölü 1 bölü 8. Nedir sonuç? 0'dır. 0 bölü eksi 9 bölü 5 yine 0'a eşit olacaktır. 0'ın 0 dışındaki bir rasyonel sayıya bölümü 0'a eşittir. Bölme de bitmiştir. Artık çok adımlı işlemlere geçebiliriz. Sevgili öğrenciler, bu kısımla alakalı stres yapmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Toplamayı, çıkarmayı, çarpmayı, bölmeyi iyi bir şekilde öğrendiyseniz sonuca tıkır tıkır ulaşırsınız. Fakat burada dikkatli olunması gereken bir nokta var. Nedir o? İşlem önceliği. Bakacaksın, üslü ifade varsa bunu hemen halledeceksin. Ardından parantezin içine odaklanacaksın. Devamında çarpmayı, bölmeyi yapacaksın. Çıkarmayı ve toplamayı en sona bırakacaksın. Bu adımları izlersen soru kaçmaz. Geçiyoruz örnek soru çözümlerine. Bakın karşımızda upuzun bir işlem var. Bizlere sonucu sorulmuş. Şöyle bir başlangıç yaparsanız soru gümler. Hocam 5 bölü 6 ile eksi 2 bölü 3'ü toplayalım. Paydaları eşitleyelim. Arkadaşlar bunu yapmayacağız. Neden? Bakın burada bir bölme işlemi görüyorsunuz. Bölme işleminin önceliği var. Yani doğrudan toplamayla başlayamazsın. Ne yapacaksın? Bunu bir kalıp olarak düşüneceksin. Önceliği bölmeye vereceksin. Aynı zamanda hemen sağ tarafta bir çarpma işlemi görüyorsunuz. Bunu da yine kendi içinde halletmek durumundayız. Öncelikle bölmeyi yaparak başlayalım. Ne yazıyor burada? Eksi 2 bölü 3 bölü eksi 8 bölü 6 yazıyor. Bu işlemi yapalım. Ne yapıyorduk? Birinci sayıyı aynen yazıyorduk. Eksi 2 bölü 3'ü yazdım. Diğerini ters çevireceğiz ve bunları çarpacağız. 6 yukarı, 8 alta. Sadeleştirme var mı? Şöyle baktık. Evet var. 2'ye böldük 3, 2'ye böldük 4.
3'ü 3'e böldüm 1, 3'ü 3'e böldüm 1, 2'yi 2'ye böldüm 1, 4'ü 2'ye böldüm 2. Ne kaldı geriye? Bakın 1 kere 1, 1 kaldı. 1 kere 2, 2 kaldı. İşarete baktık. Eksi ile eksiyi çarpmışız. O zaman sonuç ne olacak? Tabii ki artı olacak. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Tamamdır. Burayı bulduk. Şurası artık bizim için artı 1 bölü 2 olarak görülebilir. Geçiyorum çarpma işlemine. Onu da baştan yazalım. Artı 16 bölü 9 çarpı eksi 12 bölü 20. Tamamdır. Şöyle baktık. Sadeleştirme var mı? Evet, sadeleştirme var. 4'e böl 3, 4'e böl 5, 3'e böl 1, 3'e böl 3. Başka var mı? Yok. 16 kere 1, 16 bölü 3 kere 5, 15. İşarete baktık. Artı ile eksiyi çarptık. Ne olacak sonuç? Artı ile eksinin çarpımı eksi olacak. Yani burası artık bizim için nedir gençler? Eksi 16 bölü 15'tir. Düzenleyelim. En başta kim vardı? Artı 5 bölü 6 vardı. Arada artıyı gördünüz. Şu kısmı artı 1 bölü 2 olarak bulmuştuk zaten. Aradaki artıyı bir daha yazdım. En son kısmı ise eksi 16 bölü 15 olarak bulmuştuk. Şöyle paydalara baktığımızda 6, 2 ve 15. Bunları arkadaşlar 30'da buluşturabiliriz. O zaman bunu 5 ile, bunu 15 ile, bunu 2 ile genişleterek işleme devam ediyorum. Hemen 6'a geçelim. 5 kere 5 25, 5 kere 6 30. Burası artı 25 bölü 30. Artı diyorum. 15 kere 1 15 bölü 15 kere 2 30 tamamdır. Artı son kısım ise eksi olacak. 2 çarpı 16 32 bölü 2 çarpı 15 yine 30. Paydalar aynı. O zaman olay bitmiştir. Ortak paydayı 30 olarak yaz. Pay kısımlarını kendi arasına topla. Artı 25, 15 daha kaç yaptı? 40 yaptı. 32'yi çıkardığımızda 8 buluruz. Yani sonucumuz artı 8 bölü 30 olacaktır. Sadeleştirme var. Hemen sadeleştiriyorum. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 15. Demek ki cevabımız 4 bölü 15'miş. Güzel bir soruydu. Umarım kaçırdığınız bir yer yoktur. Gelsin ikinci soru. Arkadaşlar bu da yine çok meşhur bir soru tipi. Sık sık karşınıza çıkacaktır. Bu tip basamaklı sorularda çözüme alttan başlayacağız. Yukarıya doğru devam edeceğiz. En altta kim var? 1 eksi 1 bölü 2 var. Bakın bunu pratik bir şekilde bulabilirsiniz. Şunu yapacaksınız. 2 ile 1'i çarpın. Sonuçtan 1'i çıkarın. Bu sizin payınız olacak. Yani 2 çarpı 1 2, 1 çıktı 1 kaldı. Bunu pay kısmına yaz. Payda kısmında kim var? 2 var. Aynı şekilde paydaya 2 olarak yaz. Olay bitti. Yani bu kısım neymiş? 1 bölü 2'ymiş. Düzenleyelim. 1'i en üste yazdım. Bölü. En başta 1 var. 1 eksi. Üstteki 1'i gördünüz. Yine bölü diyorum. Sarıyla gösterdiğim kısmı 1 bölü 2 bulmuştum. Artık oraya 1 bölü 2 yazabilirim.
Şimdi karşımda 1 bölü 1 bölü 2 işlemi var. Onu da alt kısımda göstermek istiyorum bakın. 1 bölü 1 bölü 2. Ne yapıyoruz bölme yaparken? Birinci sayıyı aynen bırakıyoruz. Üstte 1 var. Aynı şekilde bırak. Alttaki sayıyı takla attır. 2 yukarı 1 alta. Artık bunları çarpacaksın. Birler gitti. Sonuç ne oldu? 2 oldu. Fakat böyle uğraşmanıza gerek yok. 1 bölü bir rasyonel sayı gördüğünüzde bunun sonucu alttaki rasyonel sayının takla atmış halidir. Yani 1 bölü bir şeyi gördüğünüzde bir şeyi takla attırın, olay bitsin. 2 yukarı 1 alta. Ne oldu bu? 2 oldu. Kaptık mı? O zaman düzenleyelim arkadaşlar. Yine en üstte 1'i yazalım. Bölü 1 eksi şu kısmı artık ne bulduk? Bakın bu kısmı 2 bulduk. Artık buraya 2 yazıyorum. Olay bitti. Nedir bu? 1 bölü 1'den 2 çıktı. Eksi 1 kaldı. Artının eksiye bölümü eksi 1'in 1'e bölümü 1. Yani sonucumuz eksi 1 olacakmış. Gördüğünüz gibi alttan başlıyoruz. Yukarıya doğru devam ediyoruz. Şuradaki pratik notu da aklımızdan çıkarmıyoruz. İsterseniz tekrarlayalım. Mesela şöyle örnek olsun bu da arkadaşlar. Diyelim ki sizlere 1 bölü 2 bölü 3 soruldu. Hiç uğraşma. Alta bak kaç yazıyor? 2 bölü 3. Bunu takla attır, olay bitsin. Yani 3 yukarı 2 alta. Bitti. Bunun sonucu 3 bölü 2'dir. 1 bölü bir şeyin sonucu bir şeyin takla atmış halidir. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz.